Merhaba arkadaşlar. Hipotez Yayınları ödev test çözümlerine hoş geldiniz. Denklemini sağlayan x değeri kaçtır diyor. Paydaları 6 ile eşitleyelim. Yani her tarafı 6 ile de çarpmış olabiliriz. O zaman buranın üst kısmını 3 ile çarpmış oluruz. 2x eksi 3. Buraya 2 ile çarptık. Önünde eksi olduğu için eksi 2x eksi 4 oldu. Artı 2x artı 1 bölü 6 olmuş geldi. 0. 6'yı karşıya alsak burayı düzenleyelim. Şurası x yaptı. 2x daha 3x eksi 7 artı 1 eksi 6 eşittir 0. 3x eşittir 6. X eşittir 2'dir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi ilk önce çarpımları içeri dağıtalım. 2x eksi 2 gelsin. Parantezi ortadan kaldırdık. 3x artı 12 gelsin. 20. Yani 5x artı 10. 20. 10'u karşıya atalım. 5x eşittir 10. Her tarafı 5'e böldük. X değerini 2 bulmuş olduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, denklemini sağlayan x değeri kaçtır diyor. Paydaları eşit olanları aynı işleme sokalım ilk önce. X eksi 2 artı 1'den x eksi 1 bölü x eksi 1 artı x eksi 3 bölü x artı 1 5'miş. Burası 1 yaptı. O zaman x eksi 3 bölü x artı 1 eşittir 4'tür diyebiliriz. İçler dışlar yapsak x eksi 3 4x artı 4'ten eksi 3x eşit, 3x eşittir eksi 7, x eşittir eksi 7 bölü 3 gelmiştir diyebiliriz.
Denklemi sağlayan x değeri 7 olduğuna göre a kaçtır diyor arkadaşlar. O zaman x yerine 7 yazdığımızda denklemi sağlaması lazım. A çarpı 4 bölü 2 artı 1 eksi 3 kere 7 21 bölü 4 eşittir 2 çarpı 7 14 eksi 9. Bunlar sadeleşsin, 2a olsun. Burası eksi 20 eksi 20 bölü 4 eksi 5 yaptı. 14 eksi 9 5 yaptı. Zaten eksi 5 karşıya atsak 2a 10 a her tarafı 2'ye böldüğümüzde 5 gelmiştir diyebiliriz. 0,12x artı 0,3 eşittir 0,36x eksi 0,9 diyor. Şimdi bunu buraya atalım. 0,12x'i buraya atalım. 0,3 artı 0,9 eşittir 0,36x eksi 0,12x oldu arkadaşlar. Şimdi burası topladığımda 0,12 geldi. Burası da arkadaşlar, pardon, burası topladığımda 1,2 geldi. Burayı çıkardığımda da 0,24x geldi. Yani 12 bölü 10 eşittir 24 bölü 100x. Şu sıfırla şu sıfır gitsin. Bunlar gitsin. Burası 2 olsun. X eşittir arkadaşlar. 2x eşittir 10'dan x eşittir 5 gelmiştir diyebiliriz. Denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. 3'ü içeriye dağıttık. 3x eksi 6 artı 2x artı 8 5x artı 2. Şu 5x'ler birbirini götürdü. 2'ler birbirini götürdü. 0 eşittir 0 geldi. Ben 0 eşittir 0 eşitliğini sağlayabiliyorsam arkadaşlar çözüm kümem reel sayılardır diyebilirim. Çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yine düzenleyelim. 7x eksi 12 artı parantezi kaldıralım. Önünde artı var. Artı 6 eksi x eşittir. 3'ü de içeri dağıtalım. 6x eksi 15 yaptı. Bakın şu 6x bu 6x'i götürdü. Bu taraf eksi 6, bu taraf eksi 15 geldi. Böyle bir eşitlik sağlanamayacağı için arkadaşlar çözüm kümesi boş kümedir diyebiliriz. Denklemini sağlayan y değeri kaçtır diyor. Şimdi şöyle yapalım. Katsayıları birbirinin eksilisi olacak şekilde düzenleyelim x'in katsayılarını. Yani mesela yukarıya eksi 2 ile çarpalım. Eksi 6x eksi 4y eşittir eksi 54 olsun. Aşağıya 3 ile çarpalım. 6x artı 9y eşittir 24 olsun. Topladığımızda 6x'ler gidecek. Burada 5y kalacak. Burada da eksi 30 kalacak. Her tarafı 5'e böldüğümüzde y'nin eksi 6 olduğunu bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi yine bir denklem sistemi vermiş. X çarpı y çarpımı kaçtır diyor. Eksi y çarpımı. Şimdi burada yine aşağıya yukarı 3 ile çarpalım direkt. 6x eksi 3y eşittir 6. X artı 3y eşittir 15. Toplayalım. Y'ler birbirini götürdü. 7x eşittir 21. Her tarafı 7'ye böldük arkadaşlar. X değerimiz 3 geldi. X değerimiz 3 geldikten sonra herhangi bir denklemde mesela x artı 3y'de yazalım. X yerine 3 yazdık. 3 artı 3y 15'ten 3y eşittir 12. Her tarafı 3'e böldük. Y ifadesi 4'tür diyebiliriz. Bizden x, y çarpımını istiyor. O da 3 kere 4 12 eşittir diyebiliriz.
X eksi y farkı kaçtır diyor. Şimdi burada da şöyle yapalım. Yukarıya eksi 2 ile çarpalım. Eksi 2 bölü x artı eksi, pardon, eksi 2 ile çarpmıştık. Eksi 6 bölü y. Eksi 2 ile çarptık. Eksi 7. 2 bölü x artı 4 bölü y eşittir 5. Topladığımızda şu 2 bölü x'ler gitti. Eksi 2 bölü y eşittir eksi 2 geldi arkadaşlar. Y buradan kaç gelir? 1 gelir diyebiliriz. Herhangi bir denklemde y yerine 1 yazsak. Mesela burada yazalım. 1 bölü x 3 bölü 1 3 yaptı. 7 bölü 2. 1 bölü x eşittir 7 bölü 2 eksi 3. 3'ü de 6 bölü 2 diye yazalım. 1 bölü x eşittir 1 bölü 2'den içler dışlar yaptık. X eşittir 2 geldi. X eksi y farkını, yani 2 eksi 1 istiyor bizden. O fark da 1'dir diye biliriz arkadaşlar. Denklem sisteminin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre A'nın alabileceği pozitif değer kaçtır diyor. Şimdi şöyle yapalım. Denklem sisteminin çözümün boş küme olması için x'in katsayılarının oranlarının y'nin katsayı oranlarının eşit olması, sabit terimlerin oranlarının eşit olmaması gerekiyor. O zaman buradaki eşitliği kullanmak istesek a eksi 2 çarpı a artı 2 eşittir 21. Yani burası ne yaptı? 2 kare farkından a kare eksi 4 eşittir 21. A kare eşittir 25. A ya 5 gelir ya da eksi 5 gelirdi buradan. Ama pozitif değerini istediği için eksi 5 alamadık. Pozitif değer 5'tir dedik.
Evet arkadaşlar, 74 litre sıvı yağ şişeler tam dolu olacak şekilde A ve B tipi şişelere konuluyor diyor. A tipinden x tane, toplamda 20 tane olduğuna göre B tipinden 20 eksi x tane vardır diyebiliriz. O zaman A tipinde toplam 3x yağ, B tipinde de 5 çarpı 20 eksi x yağ vardır deriz. Toplam yağ 74. 3x artı 100 eksi 5x eşittir 74 oldu. Eksi 2x'i bu tarafa atalım, 74'ü buraya atalım. 100 eksi 74 26. Bu da 2x'miş. X 13 geldi. Biz de zaten A tipi şişelere x demiştik. O zaman A tipi şişeler 13 tane kullanılmıştır diye biliriz arkadaşlar.
Eşitliği her x, y sıralısı için sağlandığına göre A artı B toplamı kaçtır diyor. Her x, y sıralı ikilisi için sağlanıyorsa x'in ve y'nin katsayısının 0 olması gerektiğini söylemiştik arkadaşlar. Yani a eksi b artı 3 0, 2a artı b eksi 6 eşittir 0. 6 6 toplasak b'ler gitse 3a eksi 3 eşittir 0'dan 3a eşittir 3, a eşittir 1 gelir. A yerine 1 koysak buradaki denklemde 4 eksi b eşittir 0, b de 4 gelmiş olur arkadaşlar.
Benden A artı B istiyordu. 4 artı 1'den A artı B 5'tir diyebiliriz. Aşağıda renkleri dışında özdeş olan iki tane plastik çubuk verilmiştir. Mavi çubuk 5 eşit parçaya, sarı çubuk 3 eşit parçaya ayrılıyor diyor. Şimdi uzunlukları eşit olduğu için tüm uzunluğu 15K diyelim. Tüm uzunluk 15K ise arkadaşlar mavi çubuk 3K'lık parçalara, yeşil çubuk da 5K'lık parçalara ayrılıyor. Ucuca birleştirilerek çubuklar arasında dörtgen şeklinde bölge elde ediliyor diyor. Şurası tam şöyle gelecekti. Şekil 1'de elde edilen dörtgen şeklindeki bölgenin çevresiyle şekil 2'de elde edilen dörtgen şeklindeki bölgenin çevresi farkı 6 santimetredir. Şimdi bunlara 5K demiştik. 5K, 5K. Bunlara da 3K demiştik. Burası 3K, 3K, 3K. Burası 5K. Buradaki toplam çevre arkadaşlar 16K oldu. Buradaki toplam çevre ise 14K oldu. Ve bunların farkının 6 olduğunu söylüyor. Yani 2K'nın 6 olduğunu söylüyor. K da buradan 3 gelmiş oldu. Buna göre başlangıçta plastik çubuklardan birinin uzunluğu kaç santimdir diyor. Plastik çubuk arkadaşlar 15K'ydı. O zaman bu da 15 çarpı 3'ten bir plastik çubuk 45 santimetredir diyebiliriz. Eşit uzunluktaki iki çubuğun birinden 13 santimlik parça kesilerek kalan kısım 3 eş parçaya, diğerlerinden 5 santimlik bir parça kesilerek kalan kısım 5 eş parçaya aşağıdaki gibi ayrılıyor diyor. Bu parçalardan birer tanesiyle fidanın boyu parçalar yere dik olacak şekilde aşağıdaki gibi ölçülüyor. Buna göre kesilmeden önce çubuklardan birinin uzunluğu kaç santimdir? Şimdi şuradaki arkadaşlar kısa parçaya A desem 5 burası, 3 de burası. Burası ne olması gerekiyor? A artı 8. Yani A artı 8'den 3 tane, A'dan 5 tane var. 3 çarpı A artı 8 artı 13 çubuğun boyunu verirken aynı şekilde 5 çarpı A artı 5 de yine çubuğun boyunu vermiş olur. İçeriye dağıtalım. 3A artı 24 artı 13, 5A artı 5. 3A'yı buraya alsak, 5'i buraya alsak, burası 2A oldu. 24, 13 daha 37. 37'den 5 çıkarttık arkadaşlar. 32 kaldı. A da buradan 16 gelmiş oldu. Kesilmeden önce çubuklardan birinin boyu, arkadaşlar mesela 5A artı 5'ti. A'ya 16 versek 5 çarpı 16 80 artı 5 daha bir çubuğun uzunluğu 85'tir diye biliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü ödev testimizin sonuna geldik. Bir sonraki ödevlerde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.